Yusuf abi attı bir tane. Cemil böyle bak. Aşağıdan kalkan buradan böyle kendine şey al. Atış şeyi al. Görüş alanı. İlla ki bu üstten geçer.
Durayım burada.
İstediğin yerde dur. Havaya bak. Ormanın üstünden beri yandan yundan geçer. Aşağıdan çünkü Yusuf abinin kaldırdığı kuşlar bir kısmı buradan geçebilir. İyi bak, siftah yaptı.
Tuzağı patlattı bir tane aynen.
Tek attı, aldı onu muhtemelen.
Tek attığına göre.
Ne oldu Rozi? Hani? Hani Rozi? Cemil sen burada dur. İkimiz de aynı yerde durmayalım. Ben bu başında duracağım ormanın, tamam mı? Orada istediğin yerde dur. Bu orman kıyısından beri gelirsin sonra çağırınca. Evet, burası çok güzel arkadaşlar. Bu taraftan ve bu taraftan gelen. Bugün kuş tutmamış burası. Aldın mı sen onu? Tek atış almışsındır.
Kaçar mı Yusuf abiden?
Aç bakalım bir görelim.
Yusuf abi sen yoksa iki tane atardın.
Ben atardım.
Yani bir tane attı dedik vurdu herhalde.
Ama tek kalktı değil mi? Kendi kalktı değil mi?
Köpekler kaldırdı, öteden gel.
Öteden geldi değil mi? Buradan da 3-4 tane kalktı dün. Sana bakıyor abi. Sana bakıyor kuş. Cemil orada dur. Tam.
Rosie Ferma'da arkadaşlar orada. Leo nerede Leo? Leo'nun bir pırı çalmıyor herhalde. Leo'nun bir pırı çalmıyor herhalde. Ha geliyor Leo abi, sen pozisyon değiştirme. Leo. Leo.
Aha geliyor Yusuf abi.
İndi. O nereden kalktı abi? O burada sağdan kalktı. Aşağıya indi.
Abi Mustafa abinin yanındaydı ya.
Cemile pozisyon yoktu.
Bende pozisyon yoktu.
O şuradan kalktı birincisi.
Birincisi oradan kalktı aynen.
Ne oluyor dedim ya. Yusuf abi tam orada. Tam oraya düştü. Öteki de aşağı indi ama aşağı inmeyeceğiz şimdi abi.
Sen gördün mü düştün abi?
Düştü, ilki düştü oraya. Buraya düştü abi o. Aport.
Bravo, bravo. Bak nereye girmiş görüyorsun? Aferin benim.
Buldu mu?
Bravo bebeğim, bravo. Aferin bebeğime.
Abi dün bıraktım sana işte kuşları vur diye.
Ya ben fişeğim bitmese dördüncü fişeğimi alsaydı vurmuştum onu Mustafa.
Ben sana diyorum ki 5 numaraya şeye çıkıyoruz hadi.
Hani Cemil nerede? Yoksa ben nereden bulacağım bunu?
Şeye devam ediyoruz. Bazıları çok küçük. Serçe gibi abi kuşun ya. Dün bir tane vurdum.
Burada bırak.
Bakkaldan bu iyi. Bunun yarısı kadardı. Gösteririm dolapta.
Ulan öbürünü de Cemil. Ben sana güvendim abisi. Sen niye vurmadın?
Abi o hiç beklemediğimiz yerden kalktı ikinci.
Benim önümden geçmedi.
Şey ilki.
Tabii sana ters abi.
İlki sana geldi ya bak. İlk buradan kalktı ilki.
O fişeğimi de buna harcadım abisi. Yoksa öbürünü kesin vururdu.
Aynen.
Sabah gibi önüme.
He.
Bak ilki buradan kalktı, sana doğru geldi.
Şuradan kalktı abi.
Buradan kalktı.
Buradan kalktı sana doğru gel.
Ben onu vurdum işte.
Ha sen onu vurdun.
Ha buradan kalktı. Öteki Rose'nin fermasındaki de böyle gitti.
Ben öbür kalkanı köpeğin fermada olan önümden kalktı.
Çapraz gittiler böyle.
Fişeğe dolduramadım, yetiştiremedim yoksa.
Gel abi şuradan yola çıkalım.
Bu namussuz biraz sert oldu.
Evet, herkese güzel bir av gününden merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Karlar eridi. İlk cumartesi günü tekrar Akçakoca bölgesindeyiz. Yusuf abim geldi sağ olsun.
Cemil'i de transfer ettik
Cemil'i de transfer ettik.
İzmit'ten.
Cemil kardeşimiz İzmit'ten geldi buraya. Aslen Kocaeli'li zaten. Kendisi rica etti bizden. Sizinle bir seferliğine ava çıkabilir miyim? Çok arzu ediyorum diye. Kendisinin ricasını kırmadık biz de. Bugün bize katıldı Yusuf abimle birlikte, misafirimiz kendisi. Daha açılışı yapmadan arkadaşlar güzel bir sizler için güzel bir açılış alanı bulalım dedik. Güzel manzaralı, orman manzaralı.
Açılış alanı ararken iki tane kuş bulduk. <laughs>
İki tane kuş bulduk. Evet, köpeklerimiz kaldırdı. Birini zaten görmüşsünüzdür. Rozi'nin fermasında iki tane kuş kalktı. Biri daha öteden kendiliğinden kalktı. Biri fermada. Birini kaçırdık, birini Yusuf abim aldı. Gelirken kamera kayıtlarında yok arkadaşlar. Aşağıdan da Yusuf abimin önünden bir tane daha şu ilk kuşumuz kalktı. Yusuf abim onu da aldı. O nasıl oldu abi?
Bu köpeklerin içeriden, fermayla değil, köpeklerin önünden kalktı.
Önünden. Kuş ayaz var ya, biraz ürkek galiba değil mi?
Var o ürkek. Tabii yani yerleşemiyor hayvan. Yerler biraz sert, ayaz olduğundan dolayı. Ama güzel. Tam da önüme geldi.
Cemil kardeşim sen ne diyorsun bu arada?
Abi ben şu anda çok sevinçliyim.
Evet.
Çok güzel bir av oluyor.
Ne diyelim? Rast gelsin diyelim mi?
Rast gelsin diyelim herkese.
Olsun. Bütün doğadaki avcı dostlarımıza rastgele.
Rast gelsin arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım.
Değil mi? Şunu alalım. Yani 5 numara çok.
Nasıl abi?
Bir küçük daha 4 de olabilir çok. Ha, o bir şeylerin kokusunu aldı artık.
Dur abi dur. Dur. Ha.
Ben baksana yerlere ya. Koku bırakma.
Gel böyle.
Gel oğlum gel.
Gel bak böyle.
Gel.
Eşşoğlu eşek sesimizi arıyor 2 saattir.
Gel oğlum. Gel.
Çık yukarı. Evet. Ferma mı diyor.
Olmaz ya.
Geliyorum. Aman.
Yavaş oğlum.
Yavaş yavaş. Sen de yavaş. Bazı yerler var ya öyle bir kayıyor ki.
Islak abi ıslak.
Kuş böyle gelebilir oradan kalkarsa.
Gel gel gel. Dikkat et bak. Gel benimle.
Öyle dur. Oraya Yusuf abi atar, buraya biz. Şöyle bak.
Gel böyle gel. Mustafa ben bir şey daha aşağıya gireyim abi.
Geleyim mi?
Sana gel. Bir şey daha.
Sen böyle gel o zaman Cemil. Biraz daha şöyle açığa gel.
Aferin.
O kuş da.
Bak abi. Aferin bak tamam bu kenarda yanında. Fazla yanaşma, fazla girme. Öbür buruna sen şey ol. Az daha aç kendini. Mustafa.
Ha.
Abi şöyle az daha aç kendini. Atamam.
Açamıyorum ki abi.
Az daha ileri git. İleri geri geri geri. Dön beriye. Şöyle mesafe al kendine.
Ah. Dur abi dur.
Bana sorsan bak biraz daha geri git. Hani o? Şimdi oradan geldim sen atma mesafen olsun bak iki tarafa da. Yap böyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Kap.
Oğlum nutkun tutuldu az da.
Kap. Boş çıkarsa abi.
Yok boş çıkmaz. Bu boş çıkarsa atarım ona lan.
Kap.
Hani o? Ne o?
Kap.
Ne o?
Ha.
Aferin oğluma.
Abi.
Aldı ama işte.
İlk aldı.
Aferin oğluma. Bravo.
Getir aferin. Aferin paşam. Getir. Getir Leon. Getir. Aferin. Kaçma kaçma. Kaçma getir. Getir. Koş abi koş.
Gel buraya gel. Leo.
Sev abi bir.
Gel.
Sev.
Gel Leo al.
Aferin gel. Gel.
Gel. Gel. Gel.
Gel gel al al. Al paşam. Gel. Aferin.
Bir saate zor kaldı.
Gel.
Aferin.
Gel. Paşam. Leo.
Bak ödül verecek geç.
Leo gel. Gel aferin al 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 al. Gel. Gel.
Abi amma kaldırmadılar be.
Kuşumuz tutuldu anasını satayım be.
Ah ah.
Kuş da gene kondu demek ki kuş da ya.
Aferin.
Kuş da saklanıyor diyorum.
Aferin benim oğlum. Aferin. Evet arkadaşlar, Rosie'nin ve Leon'un güzel fermasında kuşumuzu aldık. Yusuf abi ilk atışı yaptı. Kuş bir sendeledi fakat gidiyordu. İkinciyi atmak zorunda kaldık. Belki düşecekti ama garantiledik.
Ya Mustafa benim attıklarımı atıyor işte yani. <laughs> Ben <laughs>
Evet, gerçekten köpeklerimiz hani acaba dedik boş mu? Kuş kalkmadı yani bu kadar şey yapmamıza rağmen.
boş olma şansı yok. Bu kadar beklemez zaten.
Yusuf abi dolu dedi. Cemil sen ne diyorsun pozisyona?
Pozisyon çok güzel bir şeydi.
<laughs>
Bana fırsat kalmadı ama indirdiler hemen.
Şimdi çulluk avında tabii fırsat bırakmaya kaldığı zaman çulluk
Açar.
Kaçar gider.
zaten kaçıyor gidiyor.
Aynen.
Biz bile
Kimin pozisyonuna gelirse pataküte
evet.
Aynen.
atılacak.
Evet. Çulluk abi biraz küçük gibi. Öyle mi? Bana mı öyle geldi?
Yo, güzel güzel.
İyi mi?
Yok, fena
Ha.
Fena değil kuşlar ya.
değil ya.
Fena değil değil mi?
Güzel. Evet.
Aynen.
Evet. Bize ve doğada olan tüm dostlara rast gelsin tekrar arkadaşlar. Bugün 3.
Rast gelsin.
çulluğumuz oldu.
Üçüncü kuşumuz, evet.
Bu kuşu arkadaşlar yukarıda kaldırmıştık zaten. İki kuştan birini alamamıştık. Buraya gelmişti. Onu da köpeklerimiz buldu.
Evet. Süleyman Şişman'ın çantası gibi çantayı nasip olursa ileriye doğru biraz daha paramız olursa bunun bezleri gibi bez alacağız.
<laughs> Beze çevireceğiz. Şimdi bugün yukarıda bir tane vuramadık değil mi bugün?
Şu anda <laughs> naylonla idare ediyoruz. Bir tane öbür taraftaydı.
Bir tane onu bıraktık orada.
Evet.
Onu da bakacağız arkadaşlar dönüşte. Peşindeyiz yani.
Evet.
Evet, rastgele.
Rastgele.
Karşıya gitmiştir fermadaysa. O karşıya da kuş var. Gene de.
Bak şurada çok.
Dikkat ederseniz abi
İşte burası.
Alt taraf var ya.
güneşin vurduğu yerlerde
Aha.
Güneş güneş tabii.
var.
Dün burada önümden kalktı, atamadım.
Şimdi şurayı arayalım aşağı doğru abisi.
Aha.
Böyle dönelim.
Aşağıdan böyle dönelim abi.
Köpeklere bakalım. Ama Cemil sen de gir işin içine, sen de at abi.
Abi önemli değil ya.
Olsun.
Ben onun zevkini yaşıyorum yeter.
Güzel oluyor değil mi ama?
Güzel oluyor aynen.
<laughs> Bu doğalan şey haşır neşir olmak, burayı teneffüs etmek çok ayrıcalık yani.
Aynen. Aynen.
Vallahi oraya gidecek ama.
Bak burada.
Nerede çalıyor abi?
Cemil istersen şu köşede dur. O tarafa çıkarsa da hem buraya atarsın hem o tarafa atarsın. Şöyle tam şurada bak. Aha. Tamam.
Tamam tamam tamam. Düştü düştü, atmayın.
Aferin Cemil, ulan nasıl vurdun onu?
Sen vurdun be.
Koçum benim. Gel lan. Bırak alır köpek.
Alır alır köpekler alır.
Aferin. Orada mı?
Ha orada yürüyor bak, nasıl yürüyor bak. Bırak Cemil, bırak köpek alsın.
Rozi buraya gel. Gel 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 gel.
Alsın Leo, alsın, bırak abi.
Rozi gel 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 gel. Leo al gel, al gel. Rozi bak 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 Rozi ne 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 ne. Aport oğlum getir Rozi. Bravo. Al gel.
Aferin. Getir.
Al gel getir.
Getir.
Hadi gel oğlum.
Getir.
Leo.
Leo getir.
Aferin Leo.
Aferin. Aferin oğluma.
Aferin Leo.
Aferin. Al. Al. Al.
Bravo oğlum.
Al. Gel.
Bravo Leo.
Gel. Gel. Al.
Al gel oğlum.
Al.
Hadi al gel.
Al babacığım.
Bravo.
Al. Al. Şaşırdı köpek.
Bravo Leo.
Al.
Yakala yakala. Çabuk çabuk çabuk.
Al. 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 Aferin oğluma. Aferin. Aferin oğluma. Büyük de ha. Ama ne çektim kameraya biliyor musun?
Hadi be.
Ben de atacaktım da ayıp olmasın dedim artık. <laughs>
Aferin abisi. Ben yani Cemil'e kadar yaraladım onu, yordum.
Aynen.
Dedim Cemil atsın ona.
Zaten abi yere düşüyordu zaten ya.
Düşüyordu. Cemil de vurdu ama.
Ben heyecan yaptım attım.
Ha, vurdu vurdu.
İyi ettin abisi.
Al Cemil. Tut
Ha,
İyi ettin abisi.
bakayım.
heyecan yaptım ha.
Tut, tut kaldır.
Maşallah ya.
Kaldır. Bizim kafa kesmemize gerek kalmıyor. Leo celladımız.
He.
Kafayı alın.
Vay be. Ulan önüme doğru gelince.
Aferin benim kızıma.
Aferin Rozi'ye be.
Benim kızım güzel bunu.
Aferin Leo'ma benim. Aferin.
He. Oo, tabii şeyden almış.
Ah.
Baksana abi.
Ha?
Buradan aldı işte böyle şey bak. Zaten bir gelirken göğüsten aldı o.
Kaç tane saçma yedi o biliyor musun? Evet arkadaşlar. Çok güzel bir pozisyon yaşadık gerçekten. Rozi'nin fermasında Leo da patronda durdu. Rozi'nin fermada olduğunu anladı.
Gene Leo zaten biz gene şeyi açmadık.
Olsun abi.
İyi abisi neyse yapacak bir şey yok.
Sıkıntı yok. Ben çektim zaten.
İyi.
Tüfek kamerasına.
Evet. Yusuf abimin ve Cemil'in atışlarıyla çulluğu gördünüz zaten, dans etti havada.
Yani benden kaçtı ama Cemil'den kaçamadı yani.
Ama arkadaşlar
Yok be abi ya.
Evet evet.
5 fişek, sen Cemil tek mi attın 2 mi attın?
Bir tane.
Bir tane attım ben.
Ha. 4 fişek atıldı. Çulluk tam gaz gidiyordu hala şeyin içinde, ormanın içinde. Leo da girdi, yakaladı onu.
Yani
<laughs> Evet, güzel bir enstantane oldu.
Halen gidiyor.
evet.
Doğada olan tüm dostlara
Rastgele.
Rastgele.
rast gelsin arkadaşlar, rast gelsin. Yusuf abim çantan doldu gene, hadi
Rast gelsin.
Ya maşallah güzel.
bugün. Daha devam ediyoruz.
Devam ediyoruz, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ulan be. Ben ümidi kesmiştim, iyi çıktı be.
Ben sana ne dedim, orada dur dedim değil mi? <laughs>
Ben öteye gider diye çok umutlandım.
Patıradı patıradı patıradı, oradan aşağıya gidemedim.
Zaten az bir şey havalandı, aşağı gidemedi, yukarı döndü.
Havalandı. Aynen öteye de gidemedi.
Sen aşağıdan kestin şeyini.
Ben ötede öbür tarafa gitse zaten gene hiç şansı yoktu.
<laughs> Gene içe dalalım abi biz ormanın içine.
Biraz <laughs>
Çünkü kıyıdan dolaştık ya en son.
Aferin kızım. Biraz da şey vardı bak. Buzlama vardı, köpeğe koku vermiyor. Yani onun içimizde kuş olabilir.
Vermiyor evet. Zaten dün de akşamüstü hep. Ne oluyor be?
Allah Allah. Ne o? Mustafa dikkat et. Aha. Allah. Ne o? İbnelik yapıyorsun ha. Tedirgin ettin bizi.
Oradan kalktı oğlum. Bir saat önce kalktı oradan. Arasın abi gel şuradan oraya geçeceğiz zaten.
Dur. Mustafa. Bak köpek ferma şey çalmıyor bak.
Şuradan giriliyor abi içeriye.
Bekle kızım bekle bak düdük çal. Aferin kızım ha.
Cemil şöyle açıl istersen. O taraftan çıkarsa.
Aferin hoca. Bekle Mustafa.
Buradayım abi.
Ön tarafa geçin, ön tarafa. Ön tarafa geçin. Mustafa gitti. Tüh gözü çıktı ulan. Tüh. Ulan şapkam takıldı. Buralar yırtıldı. Aha, Rozi kaldırdı bunu. Aferin sana be. Kalktı buradan Mustafa.
Duydum sesini, far etti.
Ulan tam önümden takıldım tikeni de hiç dört çeviremedim be. Tüh.
Tam zamanında takılıyorsun değil mi?
Ha?
Tam zamanında takılıyorsun.
Vallahi tikene takıldım, siyahı da çeviremedim. Tam önümden kalktı ya.
Leo da 2 saattir oralarda eşelenip boşuna eşelenmiyor demek ki.
Oh.
Ha?
Ben de inat.
Eşşoğlu eşek. Çıkmadı abi dışarıya.
İçeri gitti ya.
Aşağı indi o alt yamaya.
Tam önümden kalktı abi. Rozi fermaydı ona işte.
Gel abi oradan dümdüz gel.
Hadi be.
Leo. Leo. Leo gel.
Hani? Gel. Aferin. Ferma abi. Fermada. Abi dur, bozdu. Nereden çıkacağını bilemiyorum ki. Size doğru çıkabilir abi. Göremiyorum. Abi Leo'yu da göremedim. Ha size bak. Yo. Abi. Dışarı çıkacak bu. Aşağıya geç abi, aşağıya. Var burada kesin. Abi ha. Geçti mi aşağıya boşluğa? Bak şu tarafa doğru geç. Boşluğa ha. Kuş muhtemelen dikilir aha. Aha.
Kalkmadı. Daha kalkamadı Mustafa.
Aldın mı?
He.
Kalkmadı ha.
Aferin oğluma. Aferin ya.
Evet. Leo'nun fermasında Yusuf abi işi bitirdi gene. Göremedik. Kamerayı açabildin mi abi?
Yok. Ben av tikenlerden zor geldim buraya.
Ah, kafayı da koparmışsın hemen.
Yok.
Biçmişsin.
Yok. Ha, tamam biraz biçtim canım.
Nasıl dışarı verdi değil mi kuşu?
Dışarı ver. Bir dağıldı ona ilkten kalkmadı, anladın mı?
Kalkmadı, ne oluyor dedim ya.
Rozi bak. Aha kızım burada. Maşallah.
Aferin maşallah değil mi abi?
Güzel de kuş. Güzel kuş ya.
Oo, tavuk gibi abi <laughs> maşallah.
İyi bak oralarda çok dönmüş ama yemedi.
Maşallah.
Yemedi.
Abi ben sana derim burada daha aşağıya doğru bakalım mı?
Ulan dedim kuşlar nerede dedim ulan. Arabaya bıraktım ya onları.
<laughs> Şey vereyim mi poşet?
Mustafa. Ver varsa ver kuşu ya.
Aç abi. Cemil nerede? <laughs> Gelemedi mi?
Cemil. Abisi atamadın mı onu? Ya yapma Cemil.
Şöyle aşağıya doğru gel.
Ha bu alt tarafa doğru bir bakalım abisi. Sen gene buradan mı çıkacaksın?
Ha buradan.
Sen bekle abim de. Abi alt tarafa bakalım bir. Sen fuzuli gelme yani bu tarafa.
Biz o tarafa gelirse geliyor deriz. Gel abi gel.
Rozi. Gel.
Aferin be. O kadar sıklık içinde çevirdi kuşu.
Abi. Çok kuvvetli daldı ona ama.
Değil mi? <laughs> Kuvvetli daldı. Pat.
Allah canına.
<laughs> Bir şey çıkmadı dedi.
Ben çulluktan değil ondan korktum.
<laughs> Ben göremedim kuşu.
Öyle bir daldı ona bir de çık.
Havalanmadı mı kuş?
Yok hiç havalanmadı.
<laughs>
Bu tarafa doğru fırladı. İlkten bir daldı ona çıkmadı. Bu ne lan? Kimi dedim ki başka bir şey mi? Aferin kızıma.
Cemil ben de göremedim kuşu.
Harbiden mi?
Yusuf abi
Abiye doğru geldi.
Ben gösterdim.
ona doğru çıkmış ha.
Ama zaten kuş kalkamadı.
Sen görebildin mi?
Yok şeyi bir fırt yaptı durdu.
Bir daldı kalkmadı. Yok bir fırlattı köpek yap.
Köpek daldı Leo.
Köpek daldı kalkmadı.
He. He.
Bir döndü orada.
İkinciye bir daha daldı o zaman fırladı.
Pustu.
Ama köpek dalınca biraz hareketlendi daha.
Tamam köpek hareket yıktı orayı ama ilkten kalkmadı.
He.
Karşıya geçeceğiz abi.
Nereden geçeceğiz? Yukarıdan mı?
Bir aradan geçeceğiz. Gel şöyle.
Buradan yol var mı?
Var arada yol var. Yolunda şuradan yukarıdan geçelim gel. Yukarı çıkacağız zaten ya. Mecbur yukarı çıkacağız. Ya da istersen ormanın içinden çıkalım yukarı. Direkt şuradan yoldan ormanın içine giriyoruz. Arabanın oraya çıkarız direkt.
Gel. Leo.
Gel. Leo gel. Evet arkadaşlar, bir av gününün daha sonuna geldik. Bugün ikinci meramız burası. İlk meramızda 4 kuş avladık. Bu merada da 2 tane kaldırdık. Bir tanesini gene Yusuf abi aldı. Bugünü 5 kuşla kapatıyoruz. Doğada olan tüm dostlara rast gelsin diyorum buradan. Yusuf abim ne diyorsun abi?
Vallahi gezdik güzel. Güzel meralarda döndük, dolaştık. Gene vurduk. Güzel bir av yaptık. Eğlendirdi bizi. Cemil kardeşimize de biraz da yorduk onu ama iyi oldu. İyi, güzel bir Şahane bir gezi yaptık. Avlarımızı da vurduk. 5 tane kuş vurduk, yeter. Yani çok fazla bir beklentimiz de yoktu. Ama bizce de yeterli oldu.
Evet, 5 kuş bence de yeterli abi.
Yeterli yani.
Aynen, yeterli.
Cemil kardeşim sen ne diyorsun?
Ben de bu ekibe katıldım. Çok iyi geçti. Doğa sporu yaptım.
Evet.
Güzel vuruşlar oldu. Herkese rast gelsin.
Evet, Cemil kardeşimiz de bugün Huğlu'nun çiftesiyle katıldı bize. Güzel bir çiftesi var onun da. Evet, şöyle göstereyim. Silahı merak eden arkadaşlar oluyor, soruyor. Onun için şey yapıyoruz. Arkadaşlar reklam yaptığımız için değil. Merak edenleri bilgilendirmek açısından. Videolarımızı izliyorsanız beğenip abone olmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Doğada olan tüm dostlara tekrardan rast gelsin.
Kazasız belasız avlar.
Rast gelsin.
Kazası belasız avlar diliyoruz herkese.